Aldığımız bilgilere göre Borçka İş Banka Şubesi kapanıyor dediler. Araştırdım, doğrudur ama uzun süreye yayacaklar kapanacağını. Bankanın kapanışı bir esnaf olarak Borçka'ya ne kadar bir zararı olur ekonomi açısından?
Yani Turgut abi şöyle düşünüyorum.
Düşünceleriniz nedir bu konuda?
Yani bankanın kapanacağını, buradan taşınacağını, Hopa'ya taşınacağını, bu şubenin duydum, işte birleştireceklerini duydum. Hatta Arhavi'nin Arhavi şubesini Hopa'ya birleştirdiğini duydum ben. Şöyle düşünüyorum, yani bir ilçede bankanın çokluğu, fazla şubenin olması, çeşitli bankaların olması bence ilçedeki ticaret hacmini gösterir.
Evet.
Ticaret fazlaysa banka ne yapar? Gelir, müşteri portföyü yaratmak için ilçede yer arar, işte ne yapar? Banka açar. Burada da bankaların artması gereken ortamda banka azalıyor. Yani şöyle, İş Bankası kapatma kararı almış. Yani bu ticaretin düştüğünü, hacmin, potansiyelin azaldığını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ki öyle de düşünüyorum. Mesela işlerin hakikaten, yani 25 yıldır ben bu işletmeyi çalıştırıyorum. İşler gide gide düşüyor, zayıflıyor. Borçka'da dün bir fotoğraf paylaşılmıştı ilçede. Cuma günü en yoğun olduğu gün. Halk sokaklarda yok.
Sokaklar bomboş.
Yani ticaret zayıfladı, düştü burada.
Evet.
Şimdi şurada canlı yayın yapacağız. Belki de sonradan yayınlayacaksın. 15 dakika şöyle kamerayı kuralım. Bakalım ki dükkanlara kimse giriyor mu? Hakikaten girmiyor.
Evet.
Sonuçta sen de esnafsın. Hepimiz esnafız yıllardır ama potansiyel düştü Borçka'da. Bunun dolayı da İş Bankası kapatma kararı almış. İnşallah kapatmaz. Çok alışılmış bir banka, özel banka.
Evet. Evet.
Yani devlet bankalarından belki daha da fırsatları, kolaylıklar sağlayabiliyordu insanlara. Gitmesi benim için iyi olmadı diyebilirim.
İlçenin ekonomisini ayağa kaldırmak için ne gibi projeler yapılması lazım?
Şimdi bu soruyu bana sorduğuna ben belediyeci olduğum için yani bence öncelikle turizmin artması lazım.
Yani evet, doğrudur.
Turizmin artması lazım.
Evet.
Yani köylerin çarşı merkezine gelebilmesi için köylerin yolların iyi olması lazım. Mesela örneğin bir Giresun Köprüsü var. Onun bitmesi lazım bence.
Evet.
İşte sınır kapısının açılması lazım.
Sınır kapısıyla ilgili var mı bilgi, yani açılacak mı, başlanmış?
Valla ben şöyle duyuyorum, açılacağını söylüyorlar. Açılacağını söylüyor. Biz belediye olarak da Evet.
Açıldı diyelim. Hadi kapısı açıldı. İlçe hazır mı?
Abi şöyle düşünelim.
Kaç bin tır geçecek?
Yani şimdi Sarp hazır mıydı? Yani hazır mı?
Hayır.
Değildi. Ne oldu? İşte kapıdan, evet değildi.
Sarp hazır değildi, Kemalpaşa hazır değildi, Hopa hazır değildi ama
Evet, şu anda her şey hazır. Bence açıldıktan sonra ihtiyaçlara göre zaten halk Durumunu belirleyecek. Ne ihtiyacı var diyelim açıldı işte lokanta. Birisi orada lokanta açacak. Öbürü görecek orada diğer bir arkadaş lokanta açacak. Biri otel açacak. Biri işte ne bileyim artık dükkan açacak. Biri işte araba yıkama açacak, tamir açacak. Böyle insanlar ihtiyaçlara göre şekillenecek.
Evet.
Ticaret büyüyecek. O ilçeye gelen giden sayısı artacak. Yani böyle birlikte gelişeceğini düşünüyorum. Yani tarıma yönelmemiz lazım. Fındığa yönelmemiz lazım. Yani hayvancılığa yönelmemiz lazım. Yani çeşitlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Değerli izleyenler, esnaflarımızın görüşleri bu yönde. Hepinize iyi seyirler diliyorum.